Herkese merhaba LGS öğrencilerim. Bugün LGS'de çıkmış çarpanlar ve katlar sorularının çözümlemesini yapacağız. Ben 2020 sorularına ilk defa bu soruları hazırlarken baktım ve o zaman gördüm. Soruları hazırlamadan önce, yani geçen yıl sınavdan sonra örnek sorularla, yayınlanan örnek sorularla hiç alakası yoktu. Çok zordu, saçma sapan sorulardı. Böyle yorumlar vardı. Ben de hiç merak edip açıp bakmadım açıkçası sorulara. Şimdi hazırlarken baktım. Arkadaşlar, yani bu söylentilere sakın ha sakın inanmayın. Gayet basit sorular, hatta örnek sorulardan daha da basit sorular arkadaşlar. Yapılmayacak sorular değil bunlar. Sakın insanların söylediğine kulak asmayın. Kendinize güvenin. Siz konuyu bildikten sonra siz arkadaşlar 8. sınıftasınız, bakın okuma yazmanız var. Allah'a çok şükür. Okuduğunuzu anlayabilme kapasiteniz var. İnsanların dediğine inanmayın. Siz kendinizin farkında olun. Kendinize güvenin. İş öyle bitiyor arkadaşlar. Şimdi soruları çözerken zaten göreceksiniz. Ha, işin içinden çıkamadınız mı? Çözümü uzun mu? Unuttun mu nasıl çözüleceğini? Yapacağın şey şıkları denemek olacak. Tabii mantık çerçevesinde şıkları deneyeceksin. Saçma sapan o piti piti yapmayacaksın şıklarla. Mantık çerçevesinde şıkları deneyeceksin. Birazdan soruları çözerken her türlü yolu deneyeceğiz arkadaşlar. Hiç aklınız olmasın. Hemen birinci sorumuza başlayalım. 2020 LGS sorusu. Bakalım ne kadar zormuş. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklinde kutuların her birinden üçer adet vardır. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu üç blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sorumuzu inceleyelim tekrar arkadaşlar. Evet, her birinden, bu yukarıdakilerin her birinden üçer tane var. Gördüğünüz gibi mesela mavi, biri burada, biri burada, biri burada. Yeşil, biri burada, biri burada, biri burada. Mor, biri burada, biri burada, biri burada. Üçer tanesi de gördüğünüz gibi bu üç blokta kullanılmış arkadaşlar. Başka bir tane bunların ek olarak blok yok. Uzaydan getirip blok koymayacağız. Elimizdeki blokların hepsi burada. Güzel. Zaten birbirine aynısı olduğu için yükseklikleri verilmiş 5K. 5K ne demek arkadaşlar? 5'in katı olan herhangi bir sayı yani. 7K, 7'nin katı olan herhangi bir sayı. 3K ve K. Evet, görüyorsunuz yüksekliklerimiz değişmiyor. Renklerin kendi yükseklikleri aynı. Bakalım arkadaşlar, oluşturulan bir blok ne kadar boyunda?
Uzunluğuna bakalım. K, 3K daha 4K, 7 daha 11K, 5 daha 16K boyunda. 16K. 16K boyunda. Tamam. Hepsi arkadaşlar aynı bloklardan oluştuğu için hepsi 16K. Arkadaşlar elimizde 3 tane 16K boyunda blok var ve bu bloklar üst üste konuluyor. Bu bunun üstüne, bu bunun üstüne. Mesela yani istediğinizi istediğinizin üstüne koyabilirsiniz. Ben getirdim, ne yaptım? Bunu bunun üstüne koydum. Onun üstüne de en üstte bunu koydum arkadaşlar. En üstte bunu koyduğum zaman 3 blok üst üste olduğu zaman 16K, 16K daha 32K. Üzerine bir 16K daha 48K kadar bir boyu oldu. 3 bloğu üst üste koyunca benim bloklarımın boyu 48K oldu. Sorumuz ne diyordu arkadaşlar? Üçü üst üste konuluyor ve en üstteki kutu alınıyor. En üstteki blok alınıyor. İşte kutu alınıyor diyordu. Tamam, ben en üstte bunu koymuştum arkadaşlar. En üstte mor kutum var. Yani 7K'yı almışım. 48K'dan 7K çıkarırsam benim boyum 41K olmayacak mı? 41K olacak. Tamam. Hangisi olamaz diyordu. 41K oluyor. 41K ne demektir arkadaşlar? 41'in katı demektir. Şıklarda 41 yok. 41'in 2 katını alalım. 41 çarpı 2. Nedir bu? 82. Şıklarda 82 var mı? Var. Demek ki D şıkkı olabilirmiş. Bize hangisinin olamadığı lazım arkadaşlar. Şimdi bunu bir silelim. Neden sildiğimi şimdi göstereceğim tabii ki. Arkadaşlar biz en üstte bunu koyduğumuz hali yaptık. Şimdi ben bunu bunun üstüne koyayım. Bunu da getireyim bunun üstüne koyayım. Yani dolayısıyla en üstte benim bu bloğum olsun. Bu bloğun en üstündeki de mavi oluyor arkadaşlar. Bu sefer o zaman 48K'dan mavinin boyu ne kadar? 1K. 1K'yı çıkardığımda geriye 47K kalıyor mu? Evet. Şıklarda 47 var mı? Yok. O zaman 47'nin katlarına bakacağız. 47'nin 2 katı 94 yapıyor arkadaşlar. Şıklarda 94'ümüz var. Demek ki bunu da eliyoruz. Hangisi olamaz diye soruyordu. 94 olabiliyor. Eledik. Evet, mavi en üstte oldu. En üstte olmayan bir yeşil kaldı arkadaşlar. En üstte olmayan yeşil. Şu anda yeşil en üstte olsun. Hadi koyalım üst üste. Ne bileyim şunu şunun üstüne koyayım. En üstüne de yeşili koyayım. En üstte yeşil oluyor. Bu sefer 48K'dan yeşilin boyu olan 5K'yı çıkarıyorum. 48'den 5 çıkarırsam 43K yapıyor arkadaşlar. Şıklarda 43 yok. Demek ki 43'ün katlarına bakacağım. 43, 42 yazdım. 43'ün iki katına bakalım arkadaşlar. 86. Evet, C şıkkımız da olabiliyor demek ki. Olamayan şıkkımız B şıkkımız 90. Arkadaşlar işte bu kadar. O işte örnek sorularla alakası yok. Çok zor. Bu mu yani? Bu mu zor? Bu örnek sorulardan bile daha kolay bir soru arkadaşlar.
Hiç panik yapmıyoruz. İnsanların dediğine kulak asmıyoruz. Kendimize güveniyoruz. Allah'a şükür okuma yazmamız var dediğim gibi okuduğumuzu anlayacak kapasitemiz de var. Biz 8. sınıf öğrencisiyiz çünkü bizim hedeflerimiz var. Biz fen lisesine gireceğiz, sosyal bilimlere gireceğiz. İnsanların dediğine kulak asıp da moralimizi bozmayacağız arkadaşlar. Çünkü bir soruya ne kadar zor dersen sen bu soruya zor mu dedin? Şu cümleyi bile okuyamazsın arkadaşlar. Şuradaki cümleyi, bu kelimeleri okuyamazsınız bakın. Zor dediğinizde kekelersiniz. Stres yaparsınız. Bildiğinizi de unutursunuz. Zor diye bir şey yok arkadaşlar. Zor diye bir şey yok. Şimdi diğer sorulara da bakacağız. Göreceksiniz ne kadar kolay olduklarını. Bu arada çıkmış sorular internette her yerde var arkadaşlar. İndirip tekrar tekrar çözebilirsiniz. Öneririm çözmenizi. Çözemediğiniz yerlere videoyu açar bakarsınız. Hemen diğer sorulara da bakalım. İkinci sorumuz. Bakalım nasılmış? Aşağıda her birinin kütlesi 3 gram olan sarı boncuklardan ve her birinin kütlesi 5 gram olan mavi boncuklardan yeterli sayıda verilmiştir. Bu boncuklar kullanılarak bir kolye yapılmıştır. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Arkadaşlar sorunun, ne yaptım? Sorunun vurucu kısmı burası arkadaşlar. Evet, ne diyor? Toplam kütle birbirine eşittir diyor. Sarıların kütlesi mavilerin kütlesinin eşittir diyor arkadaşlar. Bu eşittir ne demektir? Bu bir ortak kat. Ortak kat geliyor arkadaşlar. Eşittir. 3 gram ve 5 gram bir yerde eşitlenmiş. Aklımızın bir köşesinde dursun bu bilgi. Devam edelim sorumuza. Kullanılan boncukların toplam kütlesi 230 gramdan az olduğuna göre bu kolyedeki sarı boncukların sayısıyla mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır? Evet arkadaşlar, boncukların toplam kütlesi 230 gramdan az. Güzel. Evet, 3 gram ve 5 gram bir yerde ortak oluyorlar. Yani biz 3 ve 5'in neyini bulacağız? Ekokunu bulacağız arkadaşlar. Aralarında asal sayıların ekoku sayıların çarpımına eşittir. 3 çarpı 5'ten ekokumuz o zaman 15'tir arkadaşlar. Ekokumuz 15. Evet. Yani bizim boncuklarımızın toplam ağırlığı 15 ya da 15'in katıdır. 15'in katlarına bakacağız. 230'dan az bir ağırlık, 230'dan küçük, 15'in katı olan sayı kaçtır acaba? Bunu biz ezbere bilemeyebiliriz arkadaşlar. En basitinden nasıl bulacağız? Acaba 230'un içinde kaç tane 15 vardır? Buna bakacağız arkadaşlar. Bakın en kısa yolu bu. Evet, hemen bölelim. 23'ün içinde 15 bir kere var.
Çıkardığımızda 80 kaldı. 5 kere var. 75. Kalan bizim için hiç önemli değil arkadaşlar. 5 kaldı olsun kalsın. Bakın 230'dan küçük 15'in katı en fazla 15 kere varmış. En fazla 15 kere var. Evet. Boncukların sayısında arasındaki farkı da en fazla dediği için bizim en fazla boncuk sayısına sahip olmamız gerekiyor. Evet, en fazla 15 katını alacağız. 15 ile 15'i çarparsak, 15 ile 15'i çarparsak 230'dan küçük 15'in katının 225 olduğunu buluruz. 225 bizim toplam boncuğumuzun ağırlığı. Bakın 230 gramdan az diyor. Toplam kütle. 225 gram bizim toplam boncuğumuzun ağırlığı. Güzel. Acaba 225 gramın içinde 225 gramımızın içinde kaç tane 3 gramımız var? Yani kaç tane sarı boncuğumuz var? Nasıl bulacağız? Şurada yapayım. 225'i 3'e böleceğiz arkadaşlar. 225'i 3'e böleceğiz. 22'nin içinde 3, 7 kere var. 21 yapar. Evet, 15 ve 5 kere var. 75 tane sarı boncuğumuz. Sarı. Sarı. Kaç tane mavi boncuğumuzun olduğunda 225'i 5'e bölerek bulacağız arkadaşlar. 22'nin içinde 5, 4 kere var. Ve 25'in içinde de 5 kere var. 45 tane de mavi boncuğumuz var. Soru bize neyi sormuştu? Sarı boncukların sayısıyla mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır? 75'ten 45'i çıkarırsak cevabımız 30 olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit sorular zaten biz derslerimizi işlerken, soru bankalarından soruları çözerken hep aynı tarz sorular çözeriz arkadaşlar. Hep bu tarz sorular vardır soru bankalarında. Hep artık o kadar çöze çöze aşina oluruz ki sorunun içindeki cümleleri okurken zaten EBOB sorusu mu, EKOK sorusu mu, EKOK'larını mı bulacağım, neyini yapacağım? Bunu siz zaten otomatikleşeceksiniz arkadaşlar. Hemen beyninizde ampul yanacak ve çözeceksiniz ki geçen yıl adam akıllı bu tarz soruları çözen arkadaşlarımız da zaten bu soruları yapmışlardır. Ben bilmiyorum kim o aman ne zor sorulardı, aman yapamadık diyenler, bilmiyorum nasıl arkadaşlarımız. Evet, bu böyle. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Yine 2020 LGS 3 tane soru sorulmuş geçen sene arkadaşlar. Bakalım şimdi bunu nasıl yapacağız acaba?
Evet. Her birinin kütlesi 40 kilodan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi 720 kilo gelmektedir. Kantar üzerindeki çuvalların sayısı bu çuvallarla eşit kütleye sahip çuvallar kullanılarak artırıldığında toplam kütle 1344 kilo olmaktadır. Buna göre kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? Evet. Arkadaşlar, yani bize ilk durum ve birinci durum ve ikinci durum olaylarını vermiş gördüğünüz gibi. Burada bir değişim var. Bu çuvalların her biriyle eşit kütleye sahip çuvallar eklenmiş buna. Bakalım aradaki fark ne kadar? 1344'ten 720'yi çıkardığımızda, hemen şöyle 1344'ten 720'yi çıkardığımızda 624 kilo bir fark olduğunu görüyoruz. Yani üzerine eklenen kilo ne kadar? 624 kilo. Evet. Toplam kilomuz bu arkadaşlar. Acaba ben kaç çuval koymuş olabilirim? Evet. Yapacağımız, az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Yapacağımız en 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 kısa ve en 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 basit yöntem şıkları denememiz olacak. Çuvalların sayısı en az kaçtır diyor. O zaman az olan şıkla başlayalım denemeye arkadaşlar. 13 tane çuvalım eklenmiş olsun, tamam mı? 13 tane çuvalım. 624'ü. O zaman ben bir 13'e böleyim. 13'e böldüğümde neyi elde ederim arkadaşlar? Bir çuvalın ağırlığını elde ederim. 624'ü 13'e böleyim. 62'nin içinde 4 kere var. 52 yapar. 104'ün içinde 7 kere var. 91 yapar. Kalanın bir önemi yok. Zaten 47 kilo olduğunu gördük değil mi? Bir çuval 47 kiloya denk geldi. Ama benim çuvallarım 40 kilodan azdı. Demek ki 13 olamaz arkadaşlar. Güzel. Şimdi burayı tabii ki siliyorum. Çünkü neden? Diğer şıkları deneyeceğim. Evet. Bir sonraki küçük olan şıkkımız 26. Hemen 624 kiloyu 26 tane çuvala bölersem acaba bir çuvalım kaç kilo gelecek? Evet. 2 kere var. <clears throat> 52 yapacak. 104 ve 4 kere var. 104 yapacak. 24 kilo geldi arkadaşlar. Evet. 40 kilodan az olduğu için en az 26'dır diyebiliriz. Gayet basit bir soruydu bu da. Gördüğünüz gibi sadece çok çok az dikkat isteyen bir soruydu. Evet, bunları böyle çözdükçe, çözümleri izledikçe zaten çözüm tarzlarını göreceksiniz arkadaşlar. Hemen şimdi 2019 sorularına geçmek istiyorum. Bakalım 2019'da ne sormuş bize Milli Eğitimimiz.
Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzeylerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip 3 santimetrelik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Evet, iki tane kartonu üst üste koyuyorum. 3'er santimleri üst üste geliyor. Yani 3'er santimlik kısmı iç içe geçmiş gibi olacak. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir? Bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi iki tane karton yan yana koyulup üst üste gelmiş. Yan yana koyulup üst üste geldiklerine göre şu iki kartonun bir kenar uzunlukları birbirinin aynısıdır arkadaşlar. Bakın herhangi bir taşma yok. Hizalar birbirinin aynısı. Yani herhangi bir kenarının birbirinin aynısı olmasına dikkat edeceğiz. 35'in çarpanları 7 kere 5'tir. 5 ve 7 diyelim. Kısa kenarı 5, uzun kenarı 7 olsun. 77 kısa kenarı 7, uzun kenarı 11 olsun arkadaşlar. 110 da kısa kenarı 10, uzun kenarı 11 olsun. Şimdi biz bu iki kartonu üst üste koyduğumuzu düşünelim arkadaşlar. Üst üste koyduğumuzda 7'lik kısımlardan üst üste, yani 7'lik kısımlar şöyle. Tabii ki çok çirkin çizdim. Şöyle. Pardon. Heh. Şöyle çizdiğimi düşünelim. Şurası 7 arkadaşlar. Burası 5 olsun. 7'lik 7 ve 11. Tabii ki o 7 ve 11'in 7'lik kısmıyla üst üste koyacağım. Şöyle 3 santim içeriden koyacağım. Çünkü sorumuz 3 santim içeriden koyuyor. Şöyle koydum diyelim, tamam mı? 3 santim içeriden koyduğum zaman bu 5 gitmedi mi? 5'in 3'ü gitti bir kere. Al şurası 3. 5'in 3'ü gitti. Burası 7 idi arkadaşlar. Burası toplamda 5'ti şuraya kadar. O zaman burası 2 oldu. Evet. Benim uzun kenarım 11'di. 11'in 3'ü buradaysa geriye ne kaldı? Pardon. Evet. Böyle bir şekil oluştu arkadaşlar. Kartonun bir yüzün alanı en fazla. Bunun alanını soruyor arkadaşlar. Kısa kenarımız 7, uzun kenarımız 13. 7 ve 13'ü çarptığımızda 91 elde ederiz. Evet, şıklarda 91 var. Ama en fazla bu mu acaba? Çünkü en fazlayı soruyor. Diğer türlüsüne bakalım. Şu ikisini birleştirdiğimize bakalım arkadaşlar. Bakın bu ve bunu birleştiremiyoruz. Çünkü ortak uzunlukları yok. Ama bu ikisinin ortak uzunluğu var. 11'ler ortak. Tam 11'lerden biz bunları yapıştırabiliriz arkadaşlar. Tam 11'lerden üst üste yapıştıracağız. Evet, şurası 11. İçine yazıyor, burada yer kalmadı.
Burası 7. 3 santimetrelik bir içe kayma olacak tabii ki o 7'de 3 eksilme olacak. Burası 11'di ve 10. 10. Şurası 3 santim arkadaşlar. Burası toplamda 10 ise geriye 7 kaldı. Şu 7'de bir eksiltme yapalım. Toplamı 7 idi. Burası 3 ise buraya 4 kaldı. Tamam. Kısa kenarım 11. Uzun kenarım 14. Çok güzel. 14 ile 11'in çarpımı olan bizim yüzey alanımız demek ki 154 en fazla. Cevabımız C şıkkı. 154 olabiliyor. Evet. Tekrar tekrar çözümleri izleyip daha güzel anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu sorular LGS'de çıkmış sorular. Ve yapımları çok basit olan sorular. Sizin derslerde, dershanelerde, işte özel derslerimizde çözdüğümüz sorulardan hayli hayli basit sorular arkadaşlar. Hemen yani paniğe gerek yok, yapabilirsiniz. Kendinize güvenmeniz gerekiyor sadece. Hemen 5. sorumuza bakalım. Zeynep parasının yarısıyla paketi 30 lira olan A marka ve diğer yarısıyla paketi 50 lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Bu paketlerden markası aynı olan 6 tanesini evinde beslediği kedileri için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. 6 taneyi evde ayırıyor arkadaşlar. Kalan paketini barınağa veriyor. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paketlerinin sayıları eşit olduğuna göre, bakın burası çok önemli. Zeynep 6 taneyi evde bıraktı. Geriye kalan artanları hayvan barınağına verdi ve artanlar arasında arkadaşlar A marka ve B markanın sayısı birbirine eşit. Evde acaba hangi paketi bıraktı? Neyse. Zeynep mamalar için toplam kaç lira harcamıştır? Soru bunu soruyor. Arkadaşlar paranın yarısıyla yani aynı miktarla A markadan da aldı, B markadan da aldı. Şimdi evde ucuz olandan demek ki bırakmış ki geriye kalanlar pahalı olan ve ucuz olanın sayısı birbirine eşit olacak. Çünkü ucuz olandan daha fazla almıştır arkadaşlar. Eğer artan paketler eğer sayısı eşitse kesinlikle A markayı evde bırakmıştır arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünelim. Bundan 16 tane aldı diye düşünelim. Bundan 10 tane aldı diye düşünelim. Şöyle 16, 6. Çünkü bu ucuz olduğu için tabii ki aynı paradan bundan daha fazla alacak. 6 tanesini evde bırakırsa bu 10 olsun. 6 tanesini evde bırakırsa 10 tanesi artmış olur ve bakın ikisi birbirine eşit olur. Tabii ki ucuz olandan daha fazla alabilmiş olacak aynı parayla. Evet tamam, bu bilgi cebimizde dursun. A marka evde bıraktı. Tamam. Ne diyor? Toplam kaç lira harcamıştır? Arkadaşlar hiç panik yapmaya gerek yok. Yine bizim En basit yapacağımız yöntemimiz şıkları denememiz tabii ki. En fazla toplam harcadığı para 300 lira olsun arkadaşlar. 300 lira. Yarısıyla A marka aldı, yarısıyla B marka, yani 150 lirayla A aldı, 150 lirayla B aldı. O zaman 150 lirayla B marka aldıysa bir paketi 50 liradan 3 paket yapar bu arkadaşlar. 3 paket. Tamam. Aynı şekilde 150'yi 30'a bölersen buradan 5 paket yapar. Ama neydi arkadaşlar? Biz A markadan 6 tane evde bırakmıştık. 5 tane A marka alırsam 6 tane nasıl evde bırakayım? O zaman A şıkkını eledik arkadaşlar. A'nın olmadığını gördük. 600 olsun. 300 300 yani. Yarısıyla A yarısıyla B alıyor ya. 300 300. Bakalım şimdi. 300'ü 30'a bölersen 10 paket yapar. 300'ü 50'ye bölersen 6 paket yapar. 10 paketin 6 paketini evde bırakırsam 4 paket artmış olur. 4 ile 6 birbirine eşit mi? Hayır değil. Demek ki B şıkkımızda değil. Gel şimdi C şıkkına. 350. 350 arkadaşlar 30 liradan ben 350'yi zaten birbirine tam bölünmüyor yani. Tam bir paket alamıyorum. Bunu ele olmadı. 900'e gel bak şimdi. Şurayı bir sileyim. 900'e bakalım. 450 450 olacak. Pardon, yarı yarıya. 450 450. 450'yi hemen 30'a böldün. 15 paket yaptı. 450'yi 50'ye böldün. 9 paket yaptı. 15 paketten 6 paket evde bıraktın. Geriye 9 paket arttı mı? Hop, bunlar aynı oldu mu? Aynı paket sayısı. Al sana cevabı yapıştır Denizli. Bu kadar basit arkadaşlar. Şıkları deneyip sorunun mantığını anlayınca, soruyu okuyup anlayınca yapacaksın bunu. Kendinize güvenin. Tekrar tekrar söylüyorum. Asla panik yapmayın. Kendinize güvenin. Benim elimden hangi sorular geldi geçti aman bunu mu yapamayacağım deyin. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Son sorumuza geldik. 2018 LGS sorusu. 2018'de sadece bir tane soru sorulmuş arkadaşlar. Çarpanlar ve katlarla alakalı. Buna da bakacağız. Bu tarz sorular arkadaşlar değer verme sorularıdır. Biraz uğraştırır ama çok basittir. Zaten bu tarz sorular bulmaca çözme gibi arkadaşlar çok zevkli sorulardır. Hemen bakalım. Yukarıdaki her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir? Hemen bakalım. Arkadaşlar buranın alanı 10, buranın alanı 35. Şimdi çarpanlarını düşünürsek ortak çarpanları, bakın şu kenarları bunların ortak. Demek ki aynı uzunlukta olmalılar. Aynı uzunlukta olmaları demek ortak çarpanları demektir. 5 kere 7, 5 kere 2. Demek ki bu kenarlarımın uzunluğu 5 olmalı. Buralar 5. Evet. 5 kere 7 dedik. Şurası 7. 5 kere 2 dedik. Burası 2. Tamam.
Aynı şekilde yukarıya bakalım. 14 ve 21. Ortak çarpanları 7 arkadaşlar. Yani ortak kenar uzunlukları buralar 7 olacak. Başka bir çaresi yok. 7 kere 3 21'dir. 7 kere 2 14'tür. Şimdi şuradaki koridor gibi bir yerin bu dar dikdörtgenin alanının 24 metrekare olduğu belli. Nasıl değerler verelim acaba oraya? Şimdi 24 kısa kenar çarpı uzun kenar 24 olacak. 24'ün çarpanlarını bir bulalım arkadaşlar. 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6. Şimdi 4 kere 6 olabilir mi? Bir bakalım. Kısa kenarımız 4, uzun kenarımız 6. 2 ile 7'yi topladığımızda şu ikisinin toplamı zaten 9 oluyor arkadaşlar. Yani buraya 6 desem 9 ne alaka o zaman? 9 elde edemem. 6'nın içinde 9 yok. Aynı şekilde 3 kere 8 için de 9'dan büyük bir değer olması gerekiyor. Alanları toplamının en az olması için şuradaki uzunluğun da az olması gerekir arkadaşlar. 2 kere 12'yi baz alırsak, şurası 2, burası 12'yi baz alırsak tabii ki 1 kere 24, yani şuranın 24 olduğundan daha az bir metrekare elde edeceğiz. O yüzden bizim alacağımız değer 2 kere 12 olacak. Hemen bakalım. Evet, toplamları 9'du. 12 ise buraya 3 kaldı arkadaşlar. Toplamları 5'ti. 12 ise buraya 7 kaldı. Alanlarına bakalım. 7 kere 7'den buranın alanı 49. 3 kere 5'ten buranın alanı 15. Alanları verilmeyen bölgelerin toplam alanları 49 ile 15'in toplamı 64 arkadaşlar. 64 metrekare en az. Gördüğünüz gibi aynen bulmaca çözme gibi arkadaşlar. Uzunlukları yerleştiriyorsun. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardır deyip işlemleri yapıyorsun. Evet, çarpanlar ve katlardan çıkmış sorularımız bu kadar. Çözümlerimiz de dolayısıyla bu kadar. Çözüm yöntemlerimiz daha çok şıkları denemeye yönelik arkadaşlar. Bize en kısa nasıl sonuca gideceksek o tarz çözeceğiz. Mantıklı şekilde şıkları deneyebiliriz. Bunda hiçbir sakınca yok. Soruyu okuyup anlamamız burada çok önemli. Sorulardan korkmuyoruz, kendimize güveniyoruz. Okuduğumuzu anlamamız için bol bol kitap okuyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi geriye kendimize güvenmek kalıyor arkadaşlar. Dediğim gibi çarpanlar ve katların çıkmış soruları bu kadar. Biz, daha doğrusu ben, <laughs> yayınlanan örnek soruların çözümlerini de yapacağım. Şimdiye kadar yayınlanmış bütün çarpanlar ve katlar örnek sorularını ve sonra diğer konuların da örnek soruların çözümlerini yapacağım.
Böyle arkadaşlar, videomu beğenirseniz beğen tuşuna ve kanalıma abone olmanızı da isterim. Bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımın bildirimleri yüklediğinde size gelir. Ne zaman video yükleyeceğim belli olmuyor. İstediğiniz videolar olduğu zaman yorum kısmında hocam şunu çeker misiniz derseniz yardımcı olmaya çalışırım. Böyle arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.